Rüyasında Nebe suresini okuduğunu veya dinlediğini görmek, şan ve şöhrete ermeye, güzel bir isimle anılmaya, dinde hidayete ermeye ve ömrünün uzun olmasına veya uzun olacağına işaretle tabir olunur. Kirmani'nin yorumu, bu mübarek sureyi rüyasında gören kimse, hayırlı işler ve faydasını göreceği fiiller yapar ve yapacağına işarettir şeklinde yorumlanır demiştir. Cafer-i Sadık'ın yorumu, rüyasında Nebe suresini okuduğunu veya dinlediğini görmek, rüya sahibinin sözü geçerli, değeri yüksek, itibar sahibi, saygın bir kişi olduğuna işaret eder şeklinde yorumlamıştır. H.Z. Ebu Bekir Efendimizin yorumu, rüyasında Nebe Sure-i Celilesini okuduğunu veya dinlediğini gören kimsenin yaptığı iyilik ve ihsanlarıyla, yaptığı yardım ve muavenetleriyle insanların muhabbet ve övgülerini kazanır ve kazanacağına Cenab-ı Allah, rüya sahibini insanlara sevdirir ve sevdireceğini işarette yorum buyurmuşlardır. Farklı bir rüya yorumcusuna göre, rüyada Nebe suresi görmek şöhrete, bilinirliğe ve tanınırlığa ulaşılacağına işaret eder. Dini olarak aydınlanmaya ve huzurlu bir yaşama delalet eder. Nebe suresini ezbere okuduğunu görmek hayır işi yapmaya ve hayırlı insanlarla karşılaşılacağına yorumlanır. Sizler için rüyada Nebe suresi görmek ne demek ve ne suresini ezbere okuduğunu görmek hakkında merak edilenleri derledik. Rüyada Nebe suresini görmek, dinde yükselmeye ve dini inancın artmasına işaret eder. Bu rüyayı gören kişilerin yaptığı işlerden büyük bir fayda göreceğine, zenginliğe ve berekete kavuşacağına delalet eder. Rüyada Nebe suresi görmek ne demek? Rüyada Nebe suresi gören kişilerin iyi işler yapacağına, sözü geçen insanlar olduğuna ve halk tarafından sevildiğine işaret eder. Bol şükür alan ve Allah'ın sevgili kulu olduğuna delalet eder. Nebe suresini ezbere okuduğunu görmek. Rüyada Nebe suresini ezbere okuduğunu görmek, o kişinin iyiliklerle karşılaşacağına ve mutlu bir hayat yaşayacağına delalet eder. Güzel sıfatlarla anılacağına, şöhret yakalayacağına ve dünya üzerinde büyük bir mal edineceğine işaret eder. Bununla beraber rüya sahibinin uzun ve sağlıklı bir yaşam süreceğine de yorumlanmaktadır.